İyi günler, Öğle Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Günün öne çıkan başlıklarını sizler için derledik. İlk konumuzla başlıyoruz. Sanat yatırımlarında devrim. Sanat yatırımları artık herkes için erişilebilir. Yerli girişim Artiox, blockchain teknolojisiyle sanat eserlerini tokenize ederek küçük yatırımcıların bile bu alana katılmasını sağlıyor. Sigortalı ve eksper onaylı eserleri listeleyen platform, yatırımcılara eserlerin değer artışından pay alma fırsatı sunuyor. 2023'te büyümesini hızlandıran Artiox, kullanıcı sayısını %50 artırırken tokenize edilen eserlerin değeri 3 katına çıktı. Online müzayede özelliğiyle koleksiyonerlerin de ilgisini çeken girişim, 100 milyon Türk lirasını aşan işlem hacmine